Mağlup olunmuş bir gündü, Yunanca bir şeyler mırıldanıyordu radyo. Siyah kara parçaları üzerime yükleniyordu. Bana kendini parlatıyordun. Her şeyden çabuk sıkılıyordun aslında. Ayın ışığını emen simsiyah bir perdeydin. Bildiğim bütün renkleri sürüyordun gözlerime. Dikenlerin, küfrün ve engin bir griliğin peşinde çirkin bir görüntü gibi ciddiyetsizken çiçekten, ilkbahardan ve göklerden anladığını söylüyordun. Buğulanmış kadehlerden aşağı kayan damlaları takip ederken seni düşlüyordum. Bir ormanın içinde uzanmış, içeri sızan güneşi takip eder gibi uygunsuz hallerde. Aklımdan, gerçeklerden ve devletlerden şüphe ediyordum. Galip gelinen bir gündü, Sirtaki'den bahsediyordu radyo. Ayaklarımın altında uzanıyordu bütün kara parçaları yüzlerce kilometre. Her şey parlaktı ve her şeyden keyif alıyordum. Ayın ardındaki ışık kaynağıydın, bildiğim bütün neşeleri seriyordun önüme. Çiçeklerden, baharlardan ve beyaz bulutları okumaktan anlıyordun. Güllerin, şiirin ve engin bir maviliğin peşinde güzel bir manzara gibi huzur uyarandın. Soğuktan buğulanmış bir bardak biranın arkasından seni izliyordum. Bir yatağın üzerine uzanmış gibi uygunsuz hallerde damarlarındaki şehveti uyandıran, dünyadan, cennetten ve bir çiçeğin özünden emindim. Eskimiş her şeyi tüküren bir gündü. Kostas Pavlidis'ten bahsediyordu belli belirsiz bir sesle radyo. Bütün kara parçalarında ve göklerde tanrılar incitiliyordu geceleri. Yara almadan kurtulan şeyleri ve ayı parçalayıp yutan bir karanlığın ortasında cesetlere dokunarak bulmaya çalışıyordum kendimi. Hızla yara kabuğuna dönüşüyordu her şey. Usulca yanaşıyordu ışıklı bir manzara gibi katliam, tutarsız kara delikler gibi sokaklar. Bu duvarlar çok dar, bu gökyüzü, şu bulutlar. Bak, bu Allah da sığmıyor cebime. Ayın önüne örülmüş tuğladan bir duvarım. Ağzına kadar seninle dolu bir geceydi. Köpekler uluyordu uzaklarda ve başka şeyler. Köpekler, kan, taş ocakları. Evlerimi dinamitliyordu. Yüzünden yüzüme bir sis gibi çöken giz. Şeytanla işbirliğindeydin. Kapı aralıklarından ve duvar çatlaklarından sızıyordunuz usulca. Yanılgı, puslanmış bir yüz aynası. Asılı duruyor bütün duvarlarımda. Yenilgi, sekiz kollu bir ahtapot. Sarıyor çürümüş bedenimi. Genleri bu gezegene ait olmayan bir şey gibi kusuyorum bildiklerime. Köpekler, kan ve taş ocakları.
Uç kağıda bulanmış bir geceydi, kokunu taşıyordu rüzgar uzak iklimlerden. Kokun eski bir yara kaşıntısı. Dolduğunda içeri gündüzler kayıp. Her şey geceye dönüşüyor işte. Sen, yıllar gibi yorgun düşürerek geçip giden, sen bir uyuşturucu yoksunluğu gibi zihnime doluşan. Son seviştiğimiz günden başka hatıra yok cebimde. Şehirdeki azizeler, akışkan sıvı kurbanları, köpekler, kan ve taş ocakları.